Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın yirmi altıncı gününden hepinize merhabalar. Bugünkü menümüzde kıymalı bezelye yemeğimiz, siyez bulgur pilavımız ve yoğurtlu semizotumuz bulunmakta. Haydi gelin kıymalı bezelye için malzemelere göz atalım. bir adet soğan, iki üç diş sarımsak, bir adet havuç, dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı taze bezelye, beş su bardağı sıcak suyumuz bulunmakta. İlk olarak sebzelerimizi güzelce doğruyoruz. Soğanı, sarımsağı tenceremize ilave edip yağımızı ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Ardından havuçlarımızı ilave ediyoruz. Bunlar güzelce yumuşayınca kıymayı ilave edip rengi değişinceye kadar pişiriyoruz. Domates salçamızı da ekledikten sonra kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Ardından baharatlarımızı ekliyoruz. Taze bezelyemizi ve ardından sıcak suyumuzu da eklediğimize göre yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Bezelyeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz ve ardından altını kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Haydi gelin siyez bulgur pilavı için malzemelere göz atalım. bir su bardağı siyez bulguru, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki su bardağı sıcak su. Yağımızı güzelce kavuruyoruz. Ardından bolca yıkadığımız siyez bulgurlarımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Suyumuzu da ekledikten sonra pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Haydi gelin pilav pişerken semizotlu yoğurt için malzemelere göz atalım. bir bağ semizotu, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süzme yoğurt, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı tuz, isteğe bağlı iki diş sarımsak. Semizotlarımızın yapraklarını güzelce ayıkladıktan sonra bol suda yıkıyoruz. Süzme ve normal yoğurdumuzu karıştırdıktan sonra sarımsağımızı ilave edip kalan baharatları ekliyoruz ve semizotlarıyla buluşturuyoruz. Semizotlu yoğurdumuz da hazır olduğuna göre haydi gelin günün porsiyonlamasına göz atalım. Günün porsiyonlamasına göz attığımızda ise bir tabak kıymalı bezelyemizden yiyoruz. Yanına dört beş yemek kaşığı siyez bulgur pilavımız, bir kase de semizotlu yoğurdumuzu tüketebiliriz. yirmi altıncı günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri evinize konuk ettiğiniz için teşekkür eder. Hayırlı iftarlar dileriz. Hoşça kalın.